Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere benden çok fazla istediğiniz o dalgalı saçın videosunu çekiyorum. Bu dalgalı saç ısı gerektirmiyor. Bu yüzden çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak saçımı taramakla başlıyorum. Sonrasında başımı aşağı doğru eğerek saçımı topluyorum. Yüksek olmasına dikkat edilmeli. Daha sonra bir kalem alarak veya fırça da olabilir veya artık neye sarmak istiyorsanız, ben tahta kalem tercih ediyorum. Alıyorum ve sarmaya başlıyorum. Spiral bir şekilde yaparsanız daha güzel, istediğiniz benim e, resimde olan görüntüm gibi olabilir. Şimdi sarıyorum hızlıca ve böyle devam ettiriyorum. Ve tüm saçımın hepsini sardıktan sonra artık uyuma vakti geliyor. Sabah olunca bakalım saçımız nasıl olacak. Herkese günaydın. Kalktım ve saçlarımı açtım. Gördüğünüz gibi spiral bir şekilde dalgalarımı görüyorsunuz. Çok çok güzel duruyor ve çok çok basit gerçekten. Sadece akşam yaptığınız kalemlerle sabah kıvır kıvır saçlara sahip oluyorsunuz. Bence çok çok güzel ve kesinlikle ama kesinlikle çok hoş duruyor. Bunu e, kalemleri en başından yaparak, yani saçınızı hiç toplamadan düz bir şekilde en başından saçınızı alarak yaparsanız doğal duracaktır. E, çünkü en başından olacak, kendi saçınız gibi bile durabilir ince ince yaparsanız. Ben çok seviyorum, arada bir yapmaya çalışıyorum. E, siz de lütfen deneyin, bence çok hoşunuza gidecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.